Bakalım bu soru işareti. Diğer taraftan birazcık bahsedelim. Rengar, Olaf. Ön saflar sağlam.
Hı hı.
Kassadin, Sivir ve son olarak Fiddle e, destek olarak oynayacak ki ne kadar büyük bir potansiyel olduğunu biliyoruz. üç saniyelik korkutmanın aşağı koridorda. Ama şöyle bir gerçek var. E, ön safları daha kuvvetli olan sanki Ant takımı. Eğer e, Thresh'i de işin içine katarsak. Ne dersin?
Hmm. Yani bir yandan şu geliyor benim aklıma. Bu Rengar ve Olaf'ın yarattığı karışıklık eğer Kassadin'le desteklenirse A V takımının arka tarafa ulaşması çok daha rahat olacak. Çünkü yani Rengar zaten görünmez geliyor. Arkaya sıçrıyor. Olaf desen durduramıyorsun. Hayaleti açmış bir de. Ragnar'ı açmış. Her türlü arkalara gidecek. Bir de Kassadin böyle beklenmeyen yerlerden ki Reus da çok sever. Böyle karşı tarafı sürpriz yakalamak Kassadin'le. Yani Tristana burada doğru tercih olmuş. Çünkü bayağı bir kaçma mekanizmasına ihtiyaç duyacak.
Evet. Ama
Belki de oyundan en fazla kaçan şampiyonlardan bir tanesi.
üç saniyelik o korkutma, o roket atlayışını yapmasına izin verecek mi?
Ama onu, onu zaten yenmesi lazım. O, onu yerse işler çok zor.
Bayağı zor olacak.
Bir tekrar hatırlayalım mı? Tercihler neler gelmiş? Şu an e, arkadaşlar oyunumuza başlamak üzereyiz. Ant takımının tercihleri yukarı koridorda Renekton'la oynayacak Realen. Ormanda Krink Nocturne'la yer alacak. Orta koridorda Letenor'u Syndra ile göreceğiz. Alt koridorda da Honos ve Kognak ikisi Tristana ve Thresh'le oynayacaklar. Bunların karşısında e, A V takımında yukarı koridorda Stomage'de olacak. Ormanda Stansfield'i göreceğiz. Reus da e, son zamanlarda yeniden koridor değiştirmiş. Eski koridoruna dönmüş bir oyuncu.
Hı hı.
E, ilk defa göreceğiz hatta orta koridorda Reus'ta'yı. Bunu e, Kassadin'le oynayacak bu oyunda. Alt koridorda da Sivir ve Tutuştur.
Tutuştura çıkmış değil mi?
Sıçra tutuştur.
Son anda böyle bir e, ışınlanma.
Bariyer mi vardı? Işından mı vardı? O da iş yaparmış aslında.
Hala hiç seçmedi de acaba seçebilir mi diye merak ettim.
Ha. Alt koridorda Zeitnot ve e, Revanşe'yi Sivir ve Fiddlesticks'e göreceğiz. Evet, şimdi bugünün son oyunu başlamak üzere arkadaşlar. Takımlar şu an e, üzerinden çıkıyorlar. Herhangi bir koridor değişikliği gidelim sence?
Belki Kassadin'i daha rahat olabileceği bir yerlere yollayabilirler. Çünkü Kassadin oyunun başında Syndra tarafından çok dürtülen bir şampiyon ve sıkıntı yaşayan bir şampiyon.
Abi diğer opsiyonlar ama bir tanesi Renekton, bir tanesi Tristana Thresh yani. Ne kadar rahat edebilir ki diğerlerde? Ormana falan girmesi lazım anca. Rahat etmesi için.
O zaman iş kolay olmayacak. Zaten o da bunun farkında. Kristal Matara iksir de başlamış. Bir tane can. Hatta iki tane can, bir tane mana iksiriyle başlamış durumda. Bu arada iki takım da birbirini simetrik şekilde şu an ilerliyorlar. Thresh birazcık geride kalmış. Alışveriş zor bir iş biliyorsunuz. Orada seçip beğenmiş kendisi. Ciciler alırken takımından birazcık geride yavaş yavaş gidiyor bakın. <laughs> Bir ara girecek oraya. Hadi ha gayret. Aa <laughs> diye böyle rejide bize ızdırap çektiriyor bu sırada. <laughs>
İki takım da tam tersi e, harekette bulunuyorlar. Birbirlerinin kırmızılarına girecek gibiler. A B acaba onu deneyecek mi?
A V A sanki onu denemek yerine rakibin bir totem koyma ihtimaline karşı orada yakalamaya çalışacaklar.
Ama muhtemelen şu dakikadan sonra oraya girmeleri lazım.
Eğer totem atmak istiyorlarsa evet. Ama
Belki kırmızıyı çalacaklardır.
şu dakika itibariyle zor artık gibi duruyor.
Geç mi kaldılar? Ne yapacaklar?
Geç kaldılar. Yani bir kırk oldu yani. Oraya yürüyüş mesafesi zaten sekiz saniye falan.
Kendi mavileri mi alacaklar? Bence giriyorlar ya kırmızıya. Yok.
Abicim yok, girmemeleri lazım.
Allah Allah. Geç girecekler. Evet. Geç girecekler ama muhtemelen oradan Klink'i yakalamaya başaracaklar.
dörde üç bir savaş olabilir. Oo, Klink olayların farkında değil.
O görüş de yok orada.
Artık videolarda orada olduğunu. Merhaba Klink. Elveda Klink.
Büyük problem. Gerçekten büyük problem.
Oy oy.
İşte Ant takımı o belki kırmızıyı karşı tarafın kırmızısını alsaydı hiç böyle bir durumla karşılaşmayacaklardı. Hatta buradan üstün çıkacaklardı. Ama ee, kendi kırmızısına döndüğü için orada Klink yakalandı ve ilk kanı hem de en kötü şampiyona belki de Sivir'e verdi.
Evet, iki yüz altın.
Yalnız şöyle bir avantaj var. iki yüz altın.
Eskisi kadar büyük bir darbe değil.
Hı hı.
Ama şöyle bir gerçek var. Nocturne çok geride. Nocturne'un baskınlarına ihtiyaç duydukları dönemde Nocturne hala altı seviye olmakla uğraşıyor olacak.
Evet. Karşıdaki Olaf çok daha üstün olacak muhtemelen o konuda.
Evet, altın olarak dediğin gibi çok etkisi yok ama farklı etkileri var.
Ama en azından bir avuntu orada çarpını kullanmamış Nocturne. Ee, kendi mavisini keserken daha rahat edecektir.
Evet, mavi.
Evet, şimdi kullandı. Mavisini aldı. Alt koridorda bu arada Fiddle orada yakalandı Kognak'a ama ikinci seviye olduğundan dolayı karşı taraf o savaşı e, yapmak istemediler.
Oo, Fiddle. Tabi birazcık geç geldiler galiba koridora. O yüzden geride kalmış durumdalar.
Hı hı.
Hala bakar mısın? Çünkü bir seviye ikisi de o ilk kan yeterli olmadı onların rakiplerine yetişmesi için.
Ve hemen bir duraklama geldi. Ben bakıyorum duraklamanın sebebine.
Bakalım. Var mıdır bir sebebi?
Ee, küçük bir bağlantı problemi var sanırım anladığım kadarıyla oyuncularda.
Tamam, en kısa süre içerisinde herhalde giderilecektir diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Tabii şu ana kadar neler oldu? Sivir'in ilk kanı almasının dışında birazcık orta koridorda Kognak, daha doğrusu e, Letaner rakibi Reosto üzerinde baskı kurmuştu ama seviye olarak geride kalması da enteresan.
Orada ikiye üç bir durum söz konusuydu. Eğer Kassadin oyunun bu ilk dönemini altı seviye olan altı seviyeye kadar olan dönemini iyi bir şekilde atlatabilirse sonrasında Syndra'ya sıkıntı yaratabilecektir diye tahmin ediyorum. Ki şöyle söyleyeyim, e, Syndra Olaf e, bir tarafta da, daha doğrusu e, Kassadin Olaf, Syndra Nocturne, ama şöyle bir dezavantajları var. Normalde ben oyumu e, Syndra ile Nocturne'e verirdim herhangi bir karşı baskın durumunda ama Nocturne geride kaldı o kırmızıyı çaldıktan sonra. Bu yüzden şu an İbre birazcık da e, Reosa'dan yana, çünkü Nocturne kolay kolay ortaya baskın için gelemeyecek. En azından o Kassadin'in belki de sıçramasını alabilecek hamleyi yapamayacak kısa bir süre içerisinde. Kırmızısını çaldı çünkü.
Hı hı.
O çok önemli.
Ya bu Reos'ların biraz daha rahat etmesi sağlayabilir diyebiliriz. Bu arada yukarı koridorda Rengar, Renekton'a bile kabadayı taslıyor.
Ama daha iksirini kullanmadı Renekton. Öyle bir avantajı var.
Ha, evet.
Rengar kullanmış durumda.
Orada Litanor e, Kassadin dürtüyor. Ama Kassadin hem Matara'yla hem de bir sürü iksirle geldiği için herhalde canını yenileyecektir. Bir de pasifi bence çok etkili. Syndra gibi şampiyonlara karşı Kassadin'in pasifi. O aldığı yüzde on beş e, hasar azaltma gerçekten uzun vadede çok işe yarıyor.
Evet. Aynen öyle. Bu arada Renekton kısa bir süre içerisinde geri dönmek isteyebilir. Ya da ormancısı bir şekilde oraya gelmeli. Canı çok azalmış durumda. Bakalım döndü ilk eşya olarak tercihi e, dev kemeri tarzı bir şey mi olacak? Yoksa koridorda daha fazla e, durabilmesini sağlayacak o idarelik hani Doran eşyalarına mı yönelecek? Doran kılıcı gibi.
Ben direkt Gün Ateşi Pelerine gider diye düşünüyorum.
E hangi parçasını önce alacak sence?
Dev kemeri ya herhalde.
Dev kemeri mi diyorsun? O kadar parası var mı?
Evet.
Ne kadar parası var şu an Renekton'un? yedi yüz civarlarında parası olması lazım.
Şu an yoktur. Şu an yoktur.
yedi yüz. Döndüğünde bir zincir yeleklik canı. Ama bak neye harcadı? Uzun kılıç aldı.
Aa.
Enteresan.
Bayağı ilginç.
Oo, bu arada şeye gidecek.
Hydra geliyor.
Tiamat'a gidecek.
Hydra geliyor.
Evet.
Daha agresif Renekton göreceğiz.
Bu peki nasıl bir etki yaratır? Ne dersin?
Belki de Rengar'ın çaresi bu olabilir ya. An- anlık hasar verip Rengar'ı hemen öldürebilmek.
Daha agresif olmak.
Çünkü uzun süreçte Rengar canını yeniliyor, yeniliyor, yeniliyor. Vuruyorsunuz o yeniliyor derken öldüremiyorsunuz bir türlü. Ama böyle Hydra gibi anlık hasarı fazla olan bir eşya çıkarsa Renekton belki Rengar'a karşı daha başarılı olabilir. Emin değilim. Test etmedim daha önce. Görmedim de yapıldığını ama bir va- bildiği vardır Real'in diye tahmin ediyorum. Bulva'dan onay geldi bu arada. Rejimizde bize ee, Yardımcı oldu. Hydra iyi oluyor dedi. Bu arada alt koridorda bir kapışma var. Thresh, ooo, mükemmel bir zamanlama Zeitnot'tan.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel bir zamanlama. Belki onu yeseydi oradan çıkamayacaktı.
Bariyeri çok güzel kullandı. Bariyeri derken kendi yeteneği olan bariyeri çok zamanlı kullandı. Bu arada Fiddle da o kargaları sayesinde, kariyeri sayesinde o kadar fazla rahatsız ediyor ki.
Büyük kalkanıymış.
Bu arada e, Rengar'ın hangi yeteneği daha önce arttırdığına bakabilir miyiz? Kükremeye mi yoksa
Ben W diye tahmin ediyorum.
Rengar? Rengar.
Hemen baktım ben. Bolasını arttırmış.
Bolası. Çünkü bayağı hasar vuruyor.
Evet. Muhtemelen öyle.
Renekton'da kalıp da Q'sunu arttırmış. Reji. İlahi reji ya.
Rejiye Rengar'ı soruyoruz. Bize Renekton'u söylüyor.
<laughs> Evet, bolayı arttırmış bu arada.
Q, Q diyor bir de. <laughs>
Büyük troll ya bu.
Şimdi alt koridorda bu ilk kanın dökülmesinin sonuçlarını görüyoruz biraz.
Oh.
Bu arada ormancıların bir karşılaşması var ama Nocturne evet oradan çıkması gerektiğinin farkına vardı.
Aslında eşit. Eşit ama Syndra belki oraya bir yaklaşabilirdi.
Ya işte olması sebebi Olaf'ın orada uzun süre Korkut'ta kalmasıydı. Korkut bittiği an benim işim bitti dedi Nocturne ve geri çekildi.
Aynen. İkisinde daha ultisi olmadığı için sonuna kadar adamadılar kendilerini daha. Oo, bu arada son bir vuruş.
Oo, Letenor çok yanlış, çok yanlış.
Hayır, Letanor.
Yani gerek yok.
Yemlendi, yemlendi. Kendi kendine.
Gerek yok. Ya o skoru alsa bile her türlü ölecek. O yüzden hiç onu denemeye gerek yok bence.
Bir de asist verecekti değil mi?
Evet, biraz verecek her türlü. Sıçrasını kullan kullanıyor. Sıçra da neredeyse bir skor değerinde bir sihirdar büyüsü.
Yani.
Yani hiç gerek yoktu bence öyle bir denemeye.
Bir de Kassadin yani e, zorlanacağı bir koridorda şu an iki asiste ulaşmış durumda.
Evet.
Ve artık öyle kolay kolay zorlayamayacak. Çünkü hani koruyucu katalizör almış, seviye atladıkça kristal matarasından, iksirlerinden, hepsinden böyle canını teker teker böyle dolduracak. Ya bunlar bir sıra halinde ilerleyecek ve istediği dürtme etkisini yaratamayacak bu sefer Syndra ve ultisine e, başladığı zaman, ultisinin ulti noktasına getirdiği zaman, bu arada şimdi ulti geldi. Tam ulti derken Renekton orada Sivir'i alabilecekler mi acaba? Son bir vuruş. Evet, geldi sonunda Tristana'dan. Thresh düşmesine rağmen ikide iki yapabilecek bir, evet, Tristana diyecektim ki Renekton son, daha doğrusu Nocturne son vuruşu yaptı ve ikiye bir bir değişim mi? Evet, ikiye bir bir değişim oldu.
ikiye bir değişim. Alt koridoru bayağı rahatlatan bir takas oldu bu. Nocturne'un o alt koridoru kullanması ultisini. Ee, açıkçası şimdi şöyle bir gerçek var. Olaf ilk skoru e, yani Nocturne'u öldürmeyi başarmışlardı. Olaf orada öndeydi ama şu baskınla birlikte bence Nocturne toparlamıştır diye düşünüyorum. Zaten Minyon'da da aynı seviyede bir tane skor aldı, bir tane asist aldı.
Asıl önemli olan şey belki de orada Tristan'ın aldığı bir ee, belki de daha fazla yetişmiş oldu Sivir'e. Hem de zaten Tristan'a biliyorsunuz ne kadar fazla skor alırsa o kadar da oyun sonunda iş yapabilen bir şampiyon.
Oyunun sonunda.
Hiper taşıyıcı dediğimiz bir şampiyon.
Sivir'e göre daha avantajlı değil mi oyunun sonunda?
Kesinlikle.
Ama şöyle bir şey var. E, Sivir'in de her zaman ultisinden gelen büyük bir takımına sağladığı avantaj var.
Evet, biraz işlevsel ultisi var Sivir'in.
Evet.
Ee, gerçi düşününce Tristan'ın da öyle. Yani bir karşı şampiyonun pozisyonu değiştirmek için kullanılan gene işlevsel bir ultisi var. Özellikle saldırı gücü olarak oynanıyorsa. Ama tabii takımın hangisi daha faydalı diye sorarsanız tabii ki Sivir'in deriz.
Aynen. Bir noktadan sonra hasarıyla beraber Tristana o uzun menzili pasifinden gelen avantaj ile seri atışıyla beraber bayağı bir sıkıntı yaratabilir.
Ki
Bu arada evet, orta koridor artık Syndra büyük bir tehdit olmaktan uzaklaşmış durumda. Bu arada Olaf gel buraya bakalım dedi ve yani kendi ormanında bu kadar rahatsız etmesi Nocturne için işlerin pek iyi gitmediğine işaret olabilir ki. Gerçi ikisinde de birer tane skor var, birer tane asist var. Nocturne oyunun başında bir kere ölmüştü. Nocturne kendi kırmızısını kurtarmak için totemi koydu. Syndra oraya doğru gelmek istiyor ama baltalardan o da nasibini aldı. O da böyle bir durakladı. Girmek konusunda tereddüt etti. Ama şimdi Thresh gelince artık oraya herhalde pek de fazla bir baskı yapamayacaktı diyorum ama Olaf'ın gözü dönmüş durumda. Gözü kara. Şimdi evet açtı Ragnarok'u, ilerliyor bakın, baltaları sallaya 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 ve gitti.
bu arada yeni animasyon da çok güzel bu Olaf'ın Ragnarok'un.
Evet evet, çok güzel olmuş gerçekten de.
Korkutuyor yani şu an baltaları sallayarak üstünüze gelişi özellikle.
Evet. Pervasız gidişi bir de. Acayip.
Evet.
Ya şunu herhangi bir ormancıda yapamazsın ya. Gidip de orada o kadar rakibi zorlayıp sonradan da hiçbir şey yokmuş gibi çıkmak.
Evet. Yani belki Shyvana tarzı şampiyonlarla mümkün olan bir şey.
Oo, ulti.
Yalnız Stomaged şu an ulti ile Real'ın zıpladı.
Ulti. Ulti.
Yani hemen orada sersemletti ve kaçmayı başardı. Yalnız Rengar'ın eşya tercihine bir göz atmak istiyorum Johnny.
Yani evet, Vahşi Hidra'ya doğru gidiyor bu arada. Renek da daha doğrusu yine Renekton'un Nocturne'dan ulti geldi ama oradan kaçmayı başardılar. Çünkü devamında gelen bir Kassadin var.
Bu sefer olmadı.
Kassadin bakalım avlayabilecek mi orada? Canı çok az olan Thresh'i ama bakın hemen burada bir baraj kurdular.
Oradan bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Oraya bir Olaf lazım ki o tank e, özelliğini göstersin.
Evet.
Kuleden hasarı üstüne çeksin.
Yalnız şimdi Syndra da oraya hareketlendi. Artık orada Kassadin varlığını bildiği için.
Evet, Kassadin'in tehlikeli olduğunu fark etti o durumun.
Evet. Şimdi çok enteresan, ben bu yukarı koridordaki e, mücadele odaklanmış durumdayım.
Ben Rengar'ın eşyasından bahsettim aslında daha demin. E, Renekton tamam Vahşi Hydra gidiyor ama Rengar antik golemin ruhu yapmış.
Karşıda Nocturne var. Syndra var. Yavaşlatması olan, onun haricinde Tristana belki bir ihtimal. Thresh var. Çok çok fazla.
Ya illa yavaş olmak zorunda da değil.
E, sersemletmesi olan.
Ee, herhangi bir sersemletmeye karşı da efektif bir özelliği var.
Aynen. O ulti geliyor. Fiddle'dan ulti geldi. Arkada Thresh düşmek üzere. Kassadin orada skor alabilecek mi? Alacak muhtemelen.
Her türlü alacak o skoru muhtemelen.
Evet, o skor bende. Evet. Video üzerine Nocturne bonus olarak. Hatta Tristana canı zor kurtardı. Ama belliydi yani. Burada birazcık Syndra'nın da hatası var. Hatta Syndra şu an yanlış yapıyor olabilir. Eğer Fiddle oraya gelip korkutmayı başarırsa ki çok kötü, çok kötü.
Ya o bile çok kötü yerden kaçmaya çalıştı.
Evet, orada bir skor daha. Bir skor daha gitti ve
Ya biraz göz göre göre yapılmış bir hareket. Bu arada alt yukarı koridorda bir kapışma var Renekton ve Rengar arasında. Biraz da sanki artık e, cevap verebiliyor Renekton. O can yenilemesi sayesinde Rengar'a. Ama hala işte Rengar geri çekilip bir şekilde canını doldurmayı başaracaktır. Bir sersemletme ama ne kadar kısa sürdü görüyor musun?
evet.
Neden? Çünkü Antigolem'in ruhu.
Antigolem'in ruhu rakipte olan çok fazla bu kitle kontrolüne karşı, kalabalık kontrolüne karşı böyle bir tercih yaptı ve bakın kükremesi canı nasıl dolduruyor. Herhangi bir iksire ihtiyacı yok. Sadece o yeteneğini kullanarak bunu gerçekleştirebiliyor. Rengar yukarı koridorun yeni kralı olmaya aday.
Evet, yani Renekton'u bile bir ve birde alabilen bir şampiyon. Bayağı bir göreceğiz diye düşünüyorum artık Rengar'ı.
Ben mesela Syndra, Syndra diyorum, Shyvana tercihini düşünebilirdim.
Evet, belki Shyvana karşısına durabilirdi Rengar'ın. Ama gerçi o uzaktan bolalarıyla dürtmesi her türlü problem yaratıyor. Shyvana bile olsanız.
Şimdi sıkıntı şu. Rengar'ın uzaktan dürtme yeteneği var. Bu arada Ejderha gitti. İlk Ejderhayı almayı başardı bir şekilde A B takımı.
Hı hı.
Uzaktan dürtme yeteneği bola yeteneğini arttırdığı zaman oyunun başında eğer e, iyi bir e, can yenileme yönteminiz yok, yoksa, can çalma yeteneğiniz yoksa sıkıntı yaratıyor sizin için. Buna karşılık vermeniz gerekiyor. Ya can çalarak, ki oyunun başında bunu çok mümkün değil, seviyeler düşükken eşyalar itibariyle, ya da sizin de onu eşit derece dürtmeniz lazım. Shyvana'nın böyle bir yeteneği var. E yeteneği sayesinde aynı şekilde o da dürtebilir.
Hmm. Evet, şimdi aklıma geldi.
Hatta bu dürtme etkisini devam ettirip bir de otomatik atak yaparsa belki bundan avantajlı bile çıkabilir.
Evet, karşı tarafın zırhını da düşürme, düşürdüğü için değil mi?
Aynen. Aynen. Ateş burgacıyla beraber bir de yanına büyü hasarını ekleyecek olursak belki etkili olabilir.
Ben hatırlıyorum senle yukarı koridorda kapıştığımız zamanlar, sen Shyvana olduğun zamanlar, yani bakıyordum, yediğim hasarın yüzde yetmişini falan ateş burgacından yiyordum.
Aynen.
Ya o E yeteneğinde ateş burgacı değil mi?
Yok hayır, öbürsü. Ee, dur.
W mu ateş burgacıydı?
W ateş burgacı. Diğerini söyleyeceğim şimdi. İsmini sen o sırada devam et istersen.
O zaman şuna bir ben e, dikkat çekmek istiyorum. Dakika on dört olmasına rağmen beş bin altılık bir fark oluşmuş ve neredeyse bütün koridorlarda A V'nin üstünlüğü var diyebiliriz. Orta koridorda Kassadin şu saatten sonra hiçbir sıkıntı çekmeyecektir o Syndra'ya karşı.
Aynen, aynen.
Alt koridorda zaten ee, ilk kuleyi alıp ikinci kuleye dadanmış bir e, A V'ye takım var. Rengar da zaten yukarı koridorda kafası rahat bir şekilde orada Renekton'a karşı durabiliyor. Renekton şimdi acaba bu Vahşi Hydra'yı bitirince işler nasıl olacak onu merak ediyorum.
Orada alevli nefes, onu da söyleyeyim.
Evet, Alev Nefes.
E yeteneğiyle uzaktan dürtmesi. Yani o bir de can üzerinden vurduğu için hasarı sıkıntı yaratıyor tank şampiyonlara karşı. Evet, bu arada Klink orada yalnız son anda susturuldu, korkutuldu, her şeyi yaptılar. Sonunda da orada Reos da tutuşturu attı. Artık evet, yana yana yok oldu, mahvoldu.
Yani acı bir şekilde öldü gerçekten şurada.
Oo, bu arada Reos da inanıyor şu an.
Oo.
Ulti geliyor, Fiddle'dan ulti geliyor. Acaba Syndra'yı yakalar mı?
Syndra'yı yakalayacağım derken kendi yakalandı.
Yakalayamadan yalnız onu yakaladılar.
Tutuştur var Tristana'da çok az bir canla. Yalnız bakar mısın şu canlara? Syndra, Tristana ve Thresh'in canlarına bakar mısın? <laughs> Hiçbir şey görmüyor derken o da kalmadı.
Bak.
<laughs> Az vardı, o da kalmadı. Leos gene orada fırsatçılığını konuşturdu.
Evet, tam bir fırsatçı. Bu arada yok. Yine olmadı.
Hala olmuyor.
Yok, olmadı. Vallahi olmadı. Yine geri dönüyor. Ya bu geri döne döne geride kaldı seviye olarak.
Ama zaten Vahşi Hydra bitmemiş. Vahşi Hydra bitseydi işler değişirdi.
Gelecek mi? Stomage. Yani Stomage çok sabırlı oynuyor. Bak kule altına girme gibi bir amacı da yok.
Hiç gerek yok canım.
Yok zaten koridordan yeterince uzaklaştığı için seviye olarak geride bıraktı. O çok önemli.
Bak bu arada bana diyordun o W vuracak kadar yakınlaşamazsın diye. Bir şekilde değdiriyorsun W'yu Rengar'la.
Ama birazcık da sanki Renekton'un minyon alma çabasından ötürü gerçekleşiyor.
Abi işte mecbur kalıyor Renekton ona. Yaklaşmak zorunda minyonlara. Yoksa hiç minyon alamayacak. Çok geride kalacak. Demin Nasus'ta da aynı şey vardı. Bayağı bir büyü hasar veriyor yani Rengar aslında. Ve evet.
Sonunda bitti Vahşi Hydra ve bir tane de dokuma zırh. Ama buna karşılık Stomage'de yukarıdaki bu boşluğu iyi değerlendirip hemen o kuleyi alıp takımına bir katkı yapıyor. iki yüz elli altını cebine indirdi. Şu an ondan mutlusu yoktur diye tahmin ediyorum o anlığına. Ve Nocturne acaba bir baskın gerçekleştirecek mi oradan?
Sanırım e,
Aşağıda bekliyor bak kurt gibi şu an. Ama yok.
ama hiç o savaşı yapmak istemedi Rengar mantıklı bir şekilde.
Mantıklı tabii. Rakibin geri gitmiş. Full canla geri dönmüş.
Bir de parası var üstünde muhtemelen Rengar'ın.
Eşyasını bitirmiş. Yani. Öyle olarak gideceğine orada sabırlı davrandı.
Yalnız Nasus'tan fazla dayandı Renekton ama gene de yeterli olmadı sanki.
Evet, bugün Rengar'a karşı bir e, sınav günü gibi bir şey değil mi?
Evet.
Kim daha fazla dayanacak? Kennen da çok başarılı olamadı. O da hatırlarsan kule altında telef oldu.
Orada aslında biraz kendi hata yapmıştı. İyi başladığı bir e, koridor aşamasında o kule altına girerek e, belki de orada Jarvan'ın hatasıdır.
Ulti. Oo, bu arada ölüm treni geliyor. Evet, orada Renekton yok. Yemez. Yemez. Araya aldılar.
Yer mi? Yemez.
Yok.
Yok.
Rengar'da kaldı.
Bir de Rengar'da kaldı ha. Bir de şimdi orta kulede düşüyor. Şu an A V A takımına cevap veremiyor yani.
Bu sırada mavi takım ne yapıyor? Ant ne yapıyor? Yani yukarıya üç kişi.
Bahsettiğimiz şey ortaya çıkıyor Johnny. İletişim eksikliği.
Evet.
Şu an A N T'de gerideyken sanırım ne yapacağını karar verememe problemi var.
Hah.
Bu güzel bir hareket işte.
Sivri aldılar, önemli. Bir de üzerine hani hani korkutma? Sivri mi attı?
Korkutmayı Sivri attı, evet.
Ha tamam o zaman. Ama yine yakalama şansları var. Eğer güzel bir sersemletme gelirse ki ulti.
Ölüm tren geliyor.
Çok güzel bir hareket.
Ohoho!
Bence, bence net bir hareketti bu.
Revanşer. Yalnız Reus'u da yakaladılar. Reus da çok ilginç bir yere orada ultisini kullandı. Olaf arada kaldı şu an. Acaba Olaf'ı alabilecekler mi? dört kişi vuruyor Olaf'ı ama ya nasıl bir balta sallayışı o?
Gidişe bakar mısın? <laughs> Bir de şey, hani hayaleti açtı ya. Salla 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 diye. <laughs> Pervasızca oradan uzaklaştı Ragnarok. Evet, yani şu an sekiz, sekiz bin değil yedi bin altınlık bir fark söz konusu. dokuzu üç skorlarda A V önde. Ve yani e, Rengar'ın kaç parası var? Bir bakabilir miyiz? bin dokuz yüz elli iki. Neye yatırım yapacak acaba? Vadiden bir dönüm.
Ben gün ateşi pelerini derim.
Şu yukarıyı bana verin diye böyle <laughs> oraya bak. <laughs> Yok abi, bayağı bir para bekliyor. Gitmiyor ama koridoru terk etmiyor ya kabus.
Abi gerek de yok ki. Canı sürekli full zaten. Bir şekilde dolduruyor o canını.
Aynen.
Ee, minyon temizlemesi de çok rahat. O iki tane W kullandığında zaten minyonların hepsi ölüyor. Biz zaten takıma ejderha kazandırıyor ona. Kule kazandırıyor. Derken e, zaman geldi diye düşündü herhalde.
Ha, yani git artık ya. Yeter, ben sıkıldım.
Şunu istemiyor.
Ninja tabisi artı üzerine bir de gün ateşi pelerini mi acaba?
Ninja Tabisi değil de Merkür'ün adımları daha mantıklı olabilir.
Niye yapsın ki? Ateşi yapmış, antik golem yapmış.
Ha doğru doğru, Antikolem unuttum ben ya.
Evet, Ninja tabisi.
Evet. Antikolem unuttum ben.
Duble duble olsun diyorsun yani. Yok. <laughs> Olmuyor, olmuyor.
Duble duble zaten hiçbir efekt olmuyor değil mi? Aynen. Şimdi Renekton orada acaba yakaladı mı Kassadin derken kendi yakalandı.
Daha çok yakalandı.
Uuu işte Vahşi Hidra kasmanın da böyle sıkıntıları var.
Tank değil şu an.
Maalesef Renekton tank değil.
Oh! Bu arada Kassadin orada skora doğru koşuyor. Yalnız işte avcı geldi ve tutuştur. Bay bay.
Avcıdan kaçış yok ya.
Yanda daha doğrusu Nocturne'de bir süreliğine Reos'ta inandı ama Reos'ta da iyi tank şu an, yani et tankı. Lanetli maskesi artı üzerine yapmış olduğu asıllık sopasıyla beraber onu da eritmek kolay iş değil.
Evet, bayağı bir canı var. Ve durum kötü olsa oradan da çıkabiliyor. Bu arada Rengar orada biraz önde kaldı. Kovalıyorlar şu an Ant takımını. Çok az canları var ama oradan yetişemeyecek Fiddlesticks ve
Olsun, teselli armağanı bir kule hiç de fena değil.
yani.
Bir de orada ne oldu?
Yalnız orada gene bir yaramazlık yaptı Reus'ta.
Ben de bakıyorum. <laughs> Ya Thresh ne çektin ya?
<laughs> Hep değil mi?
Vallahi hep aynı noktada.
Aynı noktada aynı şekilde Reus'ta ölüyor iki oyundur.
Aynen.
Ee, iki pozisyondur daha doğrusu. Şimdi bir kişi eksik olduğu için A V takım devam ediyor bu istilaya.
Oh, çok güzel.
Ama canları az, muhtemelen dönmeleri gerekecek.
Yine Sivir'den iyi zamanlama geldi orada. <laughs> Yalnız. Abi şöyle bir şey var. Tamam evet, e, Vahşi Hydra kasılabilecek, yapılabilecek bir eşya da Renekton'un canının bu şekilde gidiyor olduğunu görmek insanda bir üzüntüye yol açıyor yani.
Moral bozucu abi bir kere. Evet, yani o Tristan'ın tadı kaçmıştır.
Hani timsah, hani tank.
Yani ben mi tanklayayım abi? O kafada olabilir yani şu an Tristan'ın. Ama yani bir yerde mecburdu bence Renekton buna. O Rengar'ın karşısına durabilmek için diyeceğim de Rengar'ın karşısına çok fazla duramadı ki. Bilmiyorum vallahi. İkilemlerdeyim Johnny.
Bilmiyorum ben. Yani tabii ki oyuncuların tercihi, yapacağı eşyalar.
Ya biraz belki deniyorlar aynı zamanda. Sonuçta dedik ya bu yama yeni bir yama.
Çünkü deneme, deneme için bütün hafta yoktu.
Bir sürü değişiklik geldi.
Sen gel Şampiyonluk Ligi'nde ilk maçında, ikinci maçında dene bunu. Öyle bir dünya yok.
Abi ilk defa denk gelmiştir belki Rengar'a karşı.
Yok artık.
Olabilir. Şans yani bu.
Abiciğim bütün Avrupa, Amerika herkes bu şampiyonu oynuyor ya.
Karşı taraf almıyordur belki Rengar hiç.
Kuzey, e, Uzak Doğu.
Türkiye oynamıyor abi demek ki.
Yok, Türkiye'de de oynanıyor abi. Yani sonuçta bir meta geliştiği zaman her yerde.
Evet, görüyoruz gerçi oynanıyor.
Bu o bu arada Tristan'a fake atayım derken işte düz mantık orada işe yaradı. Olaf'tan da bunu beklerdik. Dümdüz atınca baltayı. <laughs> Ve Renekton kule aldı yukarıda. Oo! Syndra.
Yalnız Letenor. Ah Letenor.
<laughs>
Ah. Hiç olmuyor bu hareketler.
Thresh.
Bir de Thresh orada arada kaynadı. Yalnız çok hızlılar, bakar mısın şu A V takımına?
E, Sivir.
Sivir evet. Ve zaten mobil bir takım.
Aynen. Sıkıntı ya. Sıkıntı büyük şu an.
Hüseyin yalnız Olaf hem hayalet açıyor hem Sivir hızlandırıyor. Bir de orada Shurelya benzeri bir eşya olsa ne çevirir yani, ne sallar o baltaları.